Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımızın değerli izleyicileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından da not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.